Adam gidiyor evini satıyor, arabasını satıyor, arsasını satıyor. Ne yapıyor? Götürüyor faize yatırıyor. Diyor ki ben bir koyuyorum, dokuz kazanıyorum diyor. Evet, doğrudur. Senin bu paranı faize yatırman külfetsiz olabilir, masrafsız olabilir, dikensiz olabilir. Ama senin önünde iki tane acı akıbet var. Bunu sana hatırlatmak isterim. Birincisi, yemhakullahu riba. Allah ribayı, faizi imha edecek diyor. Aslında sen para kazanmıyorsun. Sen bütün malının, mülkünün, bedeninin, imanının, amelinin altına dinamit yerleştiriyorsun. Allah bunu imha edecek. İkinci büyük bir bela seni bekliyor. Nedir o? فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Sen Allah'a savaş ilan etmişsin Hacı Efendi, Hoca Efendi, Sofi Efendi, Ahmet Efendi. Allah'a harp ilan etmişsin. Sen diyorsun ki ey Allah'ım ben faiz alarak, paramı faize yatırarak sana harp ilan ettim diyorsun. Ben bunu demiyorum. Bana kızmayın. Kur'an bunu söylüyor. Dedim ya, camiden çıkıyoruz, dinden çıkmış gibi yapıyoruz kendimizi, Allah muhafaza. Şu sokakların haline bir bakar mısınız? Bakın bugün senin karın, senin kızın, senin anan açık saçık, artık açık saçık diyemiyoruz. Çıplak geziyor insanlar. Hocam çıplak gezdiğin zaman, böyle albenili açık gezdiğin zaman insandaki iffet, haya, edep duygusunu öldürürsün. İnsandan utanmayan Allah'tan utanmaz artık. Allah'tan utanmayan bir nesil meydana getirdi bu kadınlar, bu kızlar. Bu karısını kızını kıskanmayan insanlar. Allah'tan utanmıyor toplum artık. Çünkü insandan utanmayan Allah'tan utanmaz.